Dünyanın en güçlü nükleer olmayan bombasını Türkiye üretti. Türkiye'nin ürettiği iki bomba Avrupa'yı salladı. Türkiye GAZAP ve nüfuz edici bomba olarak bilinen HAYALET ile nükleer olmayan fakat nükleer kapasiteye yakın bir güç elde etti. Üstelik bu bombalar yerli ve milli şekilde Milli Savunma Bakanlığımızın Ar-Ge merkezi tarafından üretildi. GAZAP dokuz yüz yetmiş kilogramlık yapısı ve iki bin librelik gücüyle hedefi tamamen yok ediyor. Muadillerine göre altıda bir oranında daha hafif olan N E B ise emsallerinden çok daha fazla derinliğe iniyor ve büyük bir etki bırakıyor. Savaşlar artık cephede değil, zihinde kazanılıyor. Bir ülkenin gücü kaç tankı, kaç uçağı ya da kaç askeri olduğuyla değil, karşı tarafı neyi yapamayacağını ne kadar net hissettirdiğiyle ölçülüyor. Türkiye'nin geliştirdiği GAZAP ve HAYALET bombaları tam olarak bu eşiği temsil ediyor. Bunlar bir çatışmayı başlatmak için değil, savaşı başlatmadan kazanmak için tasarlanmış mühimmatlar. Nükleer olmayan ama nükleer etkiyi hatırlatan bu silahlar yalnızca hedefleri değil, savunma anlayışlarını, yerleşik kabulleri ve küresel güç dengelerini zorluyor. Bu Batı'da da ciddi bir rahatsızlık üretiyor. Türkiye'nin İ D E F'te tanıttığı GAZAP ve HAYALET bombaları da bu yeni dönemin ürünleri. Bu mühimmatlar teknik birer silah olmanın ötesinde sahadaki dengeleri, masadaki pazarlıkları ve Batı'nın Türkiye'ye bakışını etkileyen stratejik araçlar haline gelmiş durumda. Nitekim bu etki yalnızca bölgesel analizlerle sınırlı kalmadı. Fransız merkezli bir gazete GAZAP için açıkça dünyanın en güçlü nükleer olmayan bombası ifadesini kullandı. Bu cümle askeri literatürde kolay kolay kurulmaz. GAZAP teknik olarak M K seksen dört sınıfında yaklaşık dokuz yüz yetmiş kilogram ağırlığında bir uçak bombası. Ancak mesele ağırlık ya da kalibre değil, etki biçimi. Standart M K seksen dört mühimmatları nokta şekilde hedefleri vurur, patlama merkeziyle sınırlı bir etki üretir. GAZAP ise aynı sınıfta olmasına rağmen parçacıklı yapısıyla etkiyi noktadan alana taşır. Milli Savunma Bakanlığı Ar-Ge Verileri Merkezi'ne göre Gazap'ta metrekareye düşen parçacık sayısı on nokta altı seviyesinde. Bu muadili standart mühimmatların yaklaşık üç katı anlamına geliyor. Patlama anında on binden fazla parçacık yaklaşık bir kilometrelik yarıçapa yayılıyor. Ortaya çıkan şey vurulan bir hedef değil, kullanılamaz hale gelen bir alan. Fransızların özellikle dikkat çektiği nokta da bu. GAZAP ateşlendiğinde yaklaşık üç bin dereceye varan ısı üretimiyle beton ve çeliği bile eritebilecek bir etki meydana getiriyor. Bu nedenle GAZAP klasik anlamda güçlü bir bomba değil, İleri birlik toplanmalarını, geçici üsleri ve açık alan konuşlanmalarını baştan riske hale getiren bir alan silahı. Karşı tarafın zihninde tek bir soru kalıyor. Burada durabilir miyim? Bu taktik bir avantajdan çok daha fazlasını, psikolojik ve operasyonel bir baskıyı ifade ediyor.
GAZAP alanı işlevsiz hale getirirken HAYALET yani N E B iki aynı ağırlık sınıfında bambaşka bir sorunu hedef alıyor. Modern savaşta en değerli kavramlardan biri saklanabilmek. Yeraltı sığınakları, güçlendirilmiş komuta merkezleri, korunaklı depolar, bunlar yıllardır güvendeyiz denilen alanlar. HAYALET tam olarak bu güven duygusunu hedef alıyor. Özel sertleştirilmiş gövde yapısıyla tasarlanan N E B iki, yeraltı hedefleri için geliştirildi. Yine Fransızların Temmuz iki bin yirmi beş verilerine dayandırdığı analizde bu mühimmatın kaya ve toprak altında doksan metre derinliğe kadar nüfuz edebildiği belirtiliyor. Bu klasik mühimmatların çok ötesinde bir kapasite. Bu noktada mesele bir sığınağın vurulması değil, mesele derinlik kavramının güvenli olmaktan çıkması. Yeraltı artık otomatik olarak dokunulmaz alan değil. Komuta merkezleri, kritik altyapılar ve stratejik depolar yeniden savunma planlamasının merkezine alınmak zorunda kalıyor. HAYALET fiziksel bir hedefi değil, yerleşik bir savunma anlayışını hedef alıyor. Fransız basınının analizlerinden öne çıkan kavram ise dikkat çekici. Nükleer eşiğe yakın konvansiyonel caydırıcılık. Türkiye'nin nükleer silaha sahip olmaması bu mühimmatları daha stratejik kılıyor. GAZAP ve HAYALET nükleer değil, uluslararası hukuken yasaklı da değil. Ancak yarattıkları etki nükleer silahların bazı sonuçlarını hatırlatıyor. Yüksek yıkım, geniş alan etkisi ve karşı tarafı hızlı karar almaya zorlayan bir baskı. Bu yüzden bu silahlar kullanılması mümkün ama görmezden gelinmesi zor bir caydırıcılık üretiyor. Batı'nın rahatsızlığı bombanın gücünden çok kimin elinde olduğu ve nasıl geliştirdiği ile ilgili. NATO sistemi standartlara, entegrasyona ve bağımlılığa dayanır. GAZAP ve HAYALET ise yerli tasarım, yerli patlayıcı ve yerli test süreçlerinin ürünü. Bu Batı açısından kontrol edilemeyen bir askeri kapasite demek. Üstelik bu kapasite çok pahalı değil. Politik olarak kullanımı zor da değil ve hızlı şekilde sahaya sürülebilir. Bu da Batı'nın yıllardır kurduğu askeri üstünlük matematiğini bozan ciddi bir asimetri yaratıyor. Belki de en kritik nokta burada. Türkiye şunu gösteriyor. Nükleer silaha girmeden de yüksek caydırıcılık üretilebilir. Bağımsız bir savunma ekosistemi kurulabilir. Bu model başka ülkeler tarafından da rahatça uygulanabilir. Asıl rahatsızlık da tam olarak burada başlıyor. GAZAP ve Hayalet'in verdiği mesaj net. Saklanarak güvende değilsin. Sayısal üstünlük tek başına yeterli değil. M K seksen dört gibi klasik mühimmatlar artık her sorunu çözmüyor. Bu bombalar savaşı başlatmaz ama savaşı başlatmadan kazanmaya çalışır. Bunlar yalnızca metal ve patlayıcıdan ibaret değil. Bunlar bir savunma anlayışının, bir stratejik yöneliminin ve bir bağımsızlık iddiasının somut hali. Bu yüzden konuşuluyorlar, bu yüzden manşet oluyorlar ve bu yüzden bazıları ciddi şekilde rahatsız oluyor.